Sensiz geçer günlerim. Sonbahar yaprakları gibi düşer toprağa umutlarım. Kimi zaman sarısında, kimi zaman kızılında ve senden hep uzakta. Kimi zaman güz yağmurları gibi çarpar hayalin penceremin camına. Seni görür, seni anarım camda oluşan kocaman bir buğda. Sonra gittikçe azalır hayalin, buğda, umudum da. Seni sevmek, bakmak hep gökyüzüne, mavisinde, beyazında seni aramak, çizmek silüetini parmak ucunda, aramak seni hep bir sabırla. Yorgun ayaklarım ve sancıyan bileklerimle düşüyorum yollara. Ne sen geliyorsun, ne yol getiriyor seni bana. Hangi yön, hangi tarif getirir seni bana? Ve ben yolda kalıyorum, tüm yolda kalmışlarla. Nereye, nasıl gideceğimi bilmeyen şaşırmış bir ben. Çünkü nereye dönsem sen, ne tarafa baksam sen, aklım sen, fikrim sen, tarafım sana, yönüm ol, neredesin sen? Ayağıma batan dikenlerle yürüyorum. O kanıyor, ben kanıyorum. Elinde bir buket gül, yönünü kaybetmiş bir adam. Hep ile hiçin arasında imtihan, duyulmamış, görülmemiş bir hezeyan. Ah, beni bir anlasan, utanırdın sen kendi yokluğundan.
Kirpiklerinden düşüyorum, sensiz uçurumlardan. Yanaklarından sızıyor, dudaklarında ses oluyorum. Senin de haberin yok vuslattan. Bak, çocuklar bile döndü oyundan. Anla, anla ve uyandır beni bu sensizlik kabusundan. Bu sensizlik kabusundan.